Ben bunu yapamam dediğim bir şey var mı?
Arabayı kaldıramam. Gidemem, süremem, yolda da kalamam. Ama şeyi falan biliyorum, gaz fren.
Saysana onları bir.
Gaz fren.
İstersen
Almışız. Gir uyku tulumuna gir.
Ben buna gireyim hemen.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Kalkıyorum ayağa.
Tamam, Cemre artık böyle yarışacak.
Of, çok iyiyim.
Artık hayatta üşümezsin. Buraya doğru git.
Niye kızı ters soktun içine?
Yat böyle yat. Uzan.
Solucan gibi oldum.
Olta geldi.
Zor günlerde. Al sana bombe. Evet arkadaşlar, balıklama atlıyoruz.
Evet. Ya sen ne yapıyorsun gene ya?
Allah bunun belasını versin, tamam mı? Bunun Allah Ee, kaldım burada.
Sen niye aldın ki?
İsmi ne bu arada? Şekerini veremedim ama o beni yedi. Aslında ya ya.
Tak. Tak.
Pusu. Pusu, özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım. Ben şu an çölün ortasında ıssız kalmışım bak. Cemre, re, re, re. Dur. Merhaba. Ben Cemre. Korkuyorum senden pati almaya ama bana pati vermek ister misin?
Onları...
Aa, videonun sonuna geldik. Allah'a emanet.
Gel bakayım buraya.
Ben çok ben burada eğer ki boxer'la koşmazsam.
Hayır. Hayır kızım, sakin ol, gel videoyu kapatalım hadi. Tamam gel, sakin ol kızım, gel.
Kapat lan! Kapat lan!
Tamam, sakin ol. Islak ıslaksın, yine sarılıyorum sana, görüyorsun değil mi, gel. Gel tamam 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 anne.
Kürşat Steven'ı soydu. Kürşat belki Steven'ın pantolonunu çıkarıyor.
Oh.
Steven'ın pantolonu çıktı. Soydu Steven'ı. Ayakkabıları da çıktı Steven'ın.
Bırak şunu.
Duşa sokacağım ya.
Oğlum mal mısın? Hayır.
Kirlenmiş kirlenmiş.
Hayır ya. Kanka daha. Bak lütfen.
Giydiririz geri.
Lütfen bırak.
Ben dur böyle yıkayayım o zaman.
Hayır yıkama.
Ben yıkayayım. Oğlum kokuyor kokuyor.
Oğlum, Ya ne kok?
Yapamıyorum anne. Anne.
Dolabımın nesini toplayayım? Dolabım gayet toplu. Yani birazcık dağılmış olabilir ama gayet toplu yani. Aa bu tokam. Seneler önce kaybettiğimi zannetmiştim. Oha maskem. Oha bir adet daha maske. Oha! Aa far paletim burada ne arıyor ya? Oha yüzüklerim.
Çantada.
Ya yeter artık ya.
Of ya.
Yeter ya artık. Of ya.